Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen başrol oyuncusu Kerem Bursinden yepyeni set görüntüleri geldi. Seti ziyaret eden fanlar Bursin'le resim çektirmeyi çok seviyor. İşte bu görüntülerden birkaç tanesini sizler için paylaşıyoruz. Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen 22. bölümüne son 2 gün kaldı. Herkes heyecanla yeni bölümü bekliyor. Ve tabii herkes 22. bölüm emojilerini de merak ediyor. Bugün emojiler yayınlanırsa sizler için paylaşacağım arkadaşlar. 22. bölümde Balca karakteri kadroya dahil oluyor. Ancak fanlar Balca'yı hiç sevmedi. Galiba Selin'den bile kötü karakter olacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşünceye dek hoşça kalın.